Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler, hayırlı haftalar dilerim. Bugün yirmi beş Temmuz iki bin yirmi iki günlerden pazartesi. Hepinize yeni haftada ailenizle, sevdikleriniz ile birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı, çok güzel bir gün, çok güzel bir hafta olur sevgili yarışseverler. Sevgili yarışseverler, bugün yirmi beş Temmuz iki bin yirmi iki Pazartesi günü gündüz yarışları Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak. dokuz koşuluk programla start alacak. Öncelikle Bursa at yarışları analizlerimle karşınızda olacağım. Yine akşam yarışları, günün kapanış koşuları Elazığ Yurtbaşı Hipodromu'nda koşulacak. dokuz koşuluk programla tamamlanacak. Bursa at yarışları analizimizin ardından Elazığ at yarışları analizlerimle karşınızda olacağım. Ama öncelikle Bursa gündüz yarışları ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Sevgili yarışseverler, öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Dün gerçekten bana göre üzücü bir gündü. Dün altılımız beşte kaldı. Biliyorsunuz Burgaz banko tercihimiz vardı. Burgaz çok geç yürüdü. Belki birkaç aksiyon daha olsa rakibi Yamanlar Bey'ini geçebilecek durumdaydı. Ancak bazı safkanlar, e, bazı jokeyler safkanlarına çok güvenirler ki Burgaz da bunu hak ediyor. Kaliteli bir safkan son anlara kadar bekledi ve sonlarda e, yetiştiremedi. Ve otuz beş bin lira veren <clears throat> İstanbul akşam yarışları ikinci altılı analizimiz banko tercihimizden yattı. beşte kaldık sevgili yarışseverler ve bu küçük altılımızda da yine geniş altılımızda da aynı şekilde oldu WhatsApp grubumuzda. Umarım daha büyük ikramiyelere imza atarız. Umarım daha büyük ikramiyeleri hep birlikte buluruz. Çabam bunun için, çalışmalarım bunun için. Arkadaşlar şunu unutmayalım. Benim prim yapmam, benim altılı bulmam, ee, yanlış konuştum. Benim altılı bulmam bana prim yaptırır. Bana bir şeyler kazandırır. O yüzden çabalarım da bunun için, inanın altılı bulmayı sizlerden daha çok istiyorum. Ancak ne kadar çalışırsanız çalışın yarış içerisindeki hatalara engel olamıyorsunuz, mani olamıyorsunuz. Ancak şunu ifade etmek istiyorum. Çalışma, alın teri her zaman karşılığını bulmuştur. Buna da inanıyorum sevgili yarışseverler ve güzel bir ikramiye bulacağımıza canı gönülden inanıyorum.
Biliyorsunuz ücretli bir WhatsApp grubumuz var arkadaşlar. Kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan aldığım haberleri de verdiğim sahadan duyduklarımız köşemiz var. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık yüz elli lira. Yine iki aylık katılım iki yüz elli lira. üç aylık katılım da üç yüz lira. Yani üç aylık katılımda grubumuzun aylığı yüz lira gibi bir paraya denk geliyor. Yine altı aylık katılımda beş yüz lira, altı aylık katılımda da grubumuzun aylığı seksen beş lira, hatta seksen üç buçuk lira gibi bir paraya denk geliyor sevgili yarışseverler. Grubumuza dahil olmak isteyen yarışsever arkadaşlarımız sıfır beş yüz otuz iki altı yüz bir elli dört seksen altı numaralı telefondan bana ulaşabilirler. Bu numaradan WhatsApp yoluyla bana yazarsanız memnun olurum arkadaşlar ama özellikle şunu ifade etmek istiyorum. Okan Bey bana altılı yazın. Okan Bey size yüzde yirmi vereceğiz, yüzde yirmi beş vereceğiz gibi telkinlere kapalıyım. Sadece grubumuza üye olmak isteyen, sadece grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarım buradan yazsınlar. Özelden altılı vermiyorum sevgili yarışseverler diyerek ben yirmi beş Temmuz iki bin yirmi iki Pazartesi Bursa ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Bursa'da dokuz koşuluk bir program mevcut. İkinci altılı ganyan programın dördüncü koşusuyla üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin mesafe çim piste koşulacak satış bir yarışıyla start alacak. Bu koşuda bana göre günün en zor koşularından bir tanesi. Yani şunu da ifade etmek istiyorum. Burası hepsi deseniz yine kaldırır. Ancak sıralama olarak şu şekilde size bir sıralama vereceğim. Öncelikle dokuz numaralı Uçan At isimli safkanı sizlere burada, e, ilk şanslı isim olarak vereceğim. Takibimdeki safkan bana göre bu gruptan biraz daha nitelikli bir isim. Bugün Nevzat Avcı İdaresi'nde öncelikli şansı veriyorum. Yine üç numaralı Uyskati. Evet, Ayskati de bugün Bekir Mert Mırlık İdaresi'nde yine bu grupta şanslı görünen isimlerden, yine form durumunu yükselten bir numaralı Don Carleon, yedi numaralı Laramina, dört numaralı Red Apple ve altı numaralı Fittipaldi isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla değerlendirdiğim isimlerdir. Yani dokuz üç bir, yedi, dört ve altı şeklinde değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı iki yaşlı İngiliz safkanlarının bin üç yüz mesafe kum piste koşulacak maiden yarışını banko bir isme yer vereceğim. Özellikle Neden banko verdiğimi sizlere izah edeceğim. Vaktiniz varsa yarışın son iki yüz metresini izlerseniz benim ne demek istediğimi anlayacaksınız. Evet, son koşmuş olduğu yarışın son iki, iki yüzünü izlemeniz yeterli olacaktır. Son koştuğu maiden yarışta bin iki yüz mesafeli kum pistte koştuğu yarışta bu koşuda koşan dört numaralı Grey Arrow isimli safkanın önünde White Toket son iki yüzde kafayı aldı. Ama o kadar güçlü geliyordu ki e, Grey Arrow o anda White Toket tökezlendi arkadaşlar. Safkan önüne geçti. Safkan bırakın hızının kesilmesi yan durdu. Yani e, Grey Arrow'da neredeyse düşme aşamasına girdi. Çok tehlikeli bir durum atlattı. Yani durmayı, ayak değiştirmeyi bırakın, safkanın aksiyonu tamamıyla sıfırlanmasına rağmen sonlarda o kadar güçlü geldi ki yani o gelişle bir yüz metre daha olsaydı rakibi, yani yarışı kazanan safkan Dilo'yu belki geçebilecek durumdaydı ve yine üçüncülükten ikinciliğe girişi takdire şayandı. Bugün ben normal şartlarda bu rakiplerini rahat geçmesini beklediğim ekürü koşma avantajı da bulunan dört numaralı Grey Arrow isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyan üçüncü ayağı üç yaşlı Arap safkanlarının bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak açık grup üç yarışı. Bu koşuda da on numaralı Dilan Kız sert gruplarda mücadele verdi. Sert gruplarda koştu. Ulu Er temsilcisi bugün Müslüm Çelik idaresinde benim ilk şans vereceğim isim olacak. Yine ardı ardına koştuğu yarışlarda çim kum demeden üç güzel birincilik elde eden iki numaralı Büyük Dünya'da gerçekten pedigrisinin hakkını veriyor. Babadan Kayızbert, anne tarafından yine Kara Kemal'e dayanan bir kanattı var. Kara Kemal'ın torunu iki numaralı Büyük Dünya. İkinci şans vereceğim safkan olacak bu yarışta arkadaşlar. Yine beş numaralı Demir Bey, on üç numaralı Köylümün Kızı. Bugün özellikle bu safkana da dikkat diyorum. Yine on iki numaralı Güzel Muğlalı ve sekiz numaralı Müslüm Başkan isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla değerlendirilmesi gereken isimlerdir. Ve Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak kısa vade altı yarışı. Ben bu koşuda üç numaralı Şahsekin'e ilk şansı vereceğim.
Bugün bana göre bu rakiplerini rahat geçebilecek düzeyde bir isim. Özellikle üzerinde Mustafa Çiçek e, kardeşimiz var. üç numaralı Şahsekin'i öncelikli şanslı isim olarak öneriyorum. Yine bu safkana sıkı rakip olarak da iki numaralı Canım Çıtır Mertcan Çelik idaresinde piste çıkacak. iki numaralı Canım Çıtır'da bu koşuda yine birincilik şansı yüksek bir isim. İkinci şansı bu safkana vereceğim. Yine beş numaralı Alp Sarı'da bu grupta bana göre yeterli olacaktır arkadaşlar. Yani burayı üç, iki ve beş şeklinde değerlendiriyorum. Ve altılı Ganyan'ın beşinci ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus şartlı dört yarışına geçiyorum. Bu koşuda esasında rakiplerinden bir adım önde görünen bir safkan var sevgili yarışseverler. Yine Torok temsilcisi iki numaralı Long Play ardı ardına üç koşu koştu ve ardı ardına o üç güzel koşuyu kazanmasını bildi. Son yarışı yine bu gruba denk bir gruptu. Şartlı dört gruptu. Rakiplerini geride bırakmasını bildi. Ben bugün bu safkanı iki numaralı Long Play'i birinci şanslı isim olarak önereceğim. Ancak burayı yıkmak isteyen, sürpriz arayan arkadaşlarıma bir safkan söyleyeceğim. Özellikle son yarışındaki akışını çok beğendiğim, yine Paco Boy'un tayı, Doktor Fong'un torunu üç numaralı Miss Tuana'yı da bu koşunun sürpriz ismi olarak sizlere öneriyorum. Yani burayı iki üç şeklinde değerlendireceğim ve Altılı Ganyan'ın kapanış koşusu, Altılı Ganyan'ın son ayağına geçiyorum. Sevgili yarışseverler, son ayak analizime geçmeden önce yine sizlere kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Biliyorsun, biliyorsunuz tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuzda kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan aldığım haberleri de verdiğim sahadan duyduklarımız köşemiz var. Grubumuz aylık yüz elli lira, iki aylık katılım iki yüz elli lira, üç aylık katılım üç yüz lira ve altı aylık katılım da beş yüz lira şeklindedir. üç aylık katılımda grubumuzun aylığı yüz liraya denk geliyor. altı aylık katılımda da grubumuzun aylığı seksen üç nokta elli kuruş gibi bir paraya denk geliyor sevgili yarışseverler. Dün biliyorsunuz ücretli WhatsApp grubumuzda otuz beş bin lira veren İstanbul akşam yarışları ikinci altılı ganyan analizimiz banko tercihimizden Burgas'tan yattı. Esasında Burgas o yarışı kazandı gözüyle bakıyorum ben. Rakip görmedi kendisine. Son anlara kadar bekledi. Erken yürümedi diğer yarışlarında olduğu gibi.
İç kulvardan gelen Yamanlar Bey'ine geçildi. otuz beş bin lira veren altılıda beşte kaldık. Hem de hem küçük altılımız, normal altılımız hem de geniş altılımız. İki altılı da beşte kaldı sevgili yarışseverler. Ben ücretli WhatsApp grubumuzda sizler için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Gerçekten bir emek veriyorum. Burada başarılı olmam benim prim yapmam anlamına geliyor. O yüzden gecemi gündüzüme katıp en iyi şekilde çalışıyor, en iyi şekilde analiz veriyorum arkadaşlar. E, grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarım sıfır beş yüz otuz iki altı yüz bir elli dört seksen altı numaralı telefondan bana ulaşabilirler. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Diğer arkadaşlarımız, yani bana altılı yazar mısınız Okan Bey? Bana yüzde yirmi ile bana yüzde otuz ile altılı yazar mısınız Okan Bey? Bana tek verir misiniz Okan Bey diyen arkadaşlarım lütfen rahatsız etmesinler. Lütfen aramasınlar. Sadece grubumuza dahil olmak isteyen, grubumuza katılmak isteyen yarışsever arkadaşlarımız bu telefondan bana ulaşabilirler. Ve altılı ganyanın son ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin dokuz yüz mesafe kum piste koşulacak handikap on beş yarışına geçiyorum. Ben burada altı numaralı Fırat'ın öfkesini bugün özellikle tutuyorum. Üstünde Erhan Aktuğ kardeşimizi görmem bu safkanı birinci şanslı isim olarak vermeme sebep oldu. Safkanı çok iyi tanıyorum. Teşvik seviyor, nefesini ayarlamasını seviyor. Bugün çok soğukkanlı aprantilerimizden Erhan Aktuğ bu safkana biniyor. Ben öncelikle şansı bu safkana vereceğim. Özellikle anne tarafından Emil'in torunu, babadan tartışmasız isim Tamerinoğlu temsilcisi. Gerçekten bugün rakiplerinden önde görünen safkan altı numaralı Tamerinoğlu. Yine çok kolay bir koşu olmayacak arkadaşlar. on bir numaralı Kızıloğlum yine Furkan Karakurt idaresinde son güzel yarışını tekrarlarsa bu koşuda etkili olmasını beklediğim isim. Son yarışı yirmi lira sıfır beş kuruş ganyanıyla koruyucu arkası Ozan'ın oğlu arkası üçüncü gelmişti. Bu koşuda da etkili olmasını bekliyorum. Yine yedi numaralı Tunç Şah, dokuz numaralı Uzaya Bakan, iki numaralı Buz Kralı ve on dört numaralı Fatih'in Gülü isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla değerlendirdiğim isimlerdir. Hepinize çok teşekkür ederim. Özellikle izlemekte olduğunuz bu kanala, YouTube kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmanızı, kanalımıza destek vermenizi önemli rica ediyorum. Bunu emeklerimin karşılığında siz yarışsever dostlarımdan rica ediyorum.
Sevgili yarışseverler, bu kadar emek veriyoruz, saatlerimizi ayırıyoruz. Sadece bir abone olmanızı, videolarımıza like atmanızı ve nokta dahi olsa yorum yazmanızı emeklerimin karşılığında sizlerden bekliyorum. Bu konuda bu videomu, bu söyleşimi, bu söylemlerimi dinleyip geçmemenizi, kanalımıza destek vermenizi önemli rica ediyorum. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.